Tarihi Miras Nasıl Değerlendirilir? Yer Yaratıcıların Rolleri Nelerdir konulu sergimiz, ODTÜ Mimarlık Fakültesi ve Xi'an University of Architecture and Technology School of Architecture arasındaki işbirliğinin bir sonucu olarak geliştirilmiştir. Bu işbirliği yedinci Çerçeve Programı kapsamında iki bin on bir yılında kabul edilen Planning, Urban Management and Heritage, yani Planlama, Kentsel Yönetim ve Miras başlıklı Avrupa Birliği projesi sayesinde gelişmiştir. Tarihi miras alanlarında yer yaratıcıları eski ve yeni değerleri nasıl buluştururlar? Tarihi mirasın korunma sürecinde geçmişi, bugünü ve geleceği nasıl bir araya getirirler gibi sorulara Çin'in koruma alanında önde gelen mimarlarından Profesör Kecheng Liu'nun mimari ve kentsel tasarım ölçeğindeki tarihi mirası koruma projeleri aracılığıyla cevap arama fırsatı yaratmaktadır. Kecheng Liu, ben Müge Akkar Ercan ve Hasan Okan Çetin tarafından küratörlüğü yapılan bu sergi, ODTÜ Confucius Enstitüsü, Hanban ve Türk-Çin Kadınları Dostluk ve Kültür Derneği tarafından da desteklenmiştir. Ayrıca Çin Halk Cumhuriyeti Ankara Büyükelçiliği de sergimize büyük bir ilgi göstermiştir.
Because I'm interested in the pro-, uh, protection of heritage, so, uh, that's why I came to visit this exhibition. Actually, I know almost nothing about it. So firstly, thank you very much to explain, like almost give me a lecture. I learned a lot from you, and I got to know that Professor Liu is so successful. I admire his, uh, talent.
Bu serginin aynı zamanda ODTÜ'nün uluslararasılaşması açısından da önemli olduğunu düşünüyoruz. Hem batıya hem de doğuya yüzünü dönmüş bir üniversite olarak bu etkinlik ODTÜ ve Xi'an University of Architecture and Technology arasında kentsel koruma ve canlandırma, mimarlık, planlama ve kentsel tasarım gibi farklı konu ve alanlarda yeni işbirliklerin ve ortaklıkların kurulmasını tetiklemesi açısından da önem taşımaktadır.